Şehit olmak herkese nasip olmaz. Hani ben kim ki derdi. Ben de hep derdim hani yani gideceksin yani beni bırakıp derdim. Ben hiçbir zaman gitmeyeceğim derdi. Yani ölsem bile hep seninleyim derdi. Ama gitti.
Köyde doğdu. Tombul, çakır gözlü. Çok güzel çocuktu. Bir zamanımız orada geçti öyle. doksan üç doksan dört senesinde geldik biz buraya. Anne baba memlekette kaldılar. Biz geldik. Abimle beraber buradaydık. Sonradan onlar geldiler.
Dört yaşında köyden getirdim ben onu buraya. Okula gitti. Okuldan geldiğinde gitti çalıştı. Haşarı çocuk değildi, namazındaydı, niyazındaydı. Sakin bir çocuktu. Kimseye mazarat etmiyordu. Bir karıncanın canını incitmezdi. Bir ağır laf söylemedi. Bir şey demedi. Ne diyeyim? Çileli geldi, çileli gitti. Bir buçuk sene oldu evveleri. Evini kurduk, yuvasını kurduk. Allah koymadı, çocuğunu kucağına almadı.
Hayatımda hiç bu kadar değerli hissetmemiştim kendimi. Beni ona bağlayan da buydu. Kendinden bile daha çok beni sevdiğini anladığım için evlendik. Çok mutluyduk. Ee, o bir buçuk sene içinde, hani o bir buçuk sene bana sanki bir ömür gibi gelmişti. Bir buçuk sene dediğinde bazı insanlara Aa, daha çok yeni falan diyorlar ama benim için sanki yıllardır onunlaymışım gibi, doğmuşum, onunla büyümüşüm gibiydim. Eşim bana çok şey kattı. Ben her şeyi onunla öğrendim.
Benim farklılıkları görüyordu. Çok seviyordu. Ben de buna hani telkinde bulunuyordum. Hani bir an önce yavrunuz olsun. O gün de öyle söyledi. Dedi abi dedi bir tane dedi çocuğumuz, <laughs> yavrumuz olacak dedi. Çocuğumuz olacak dedi. O kucaklaştık, bir sevindik. Mutluluğu gözlerinden akıyordu yani ama işte Rabbim buraya kadar müsaade etti. Çocuğu göremedi.
O gün bizim burada pazar kurulur. Birlikte pazara gittik. Daha sonra geldik eve. Ben o ara hamile olduğum için mutfağa çok fazla giremiyordum. Yardımcı oldu bana. Yemek yaptık birlikte. Akşam yemeğimizi yedik. Daha sonra işte televizyonu açtık. Televizyonda gördük. Ben tabii bir ürperdim, ne oluyor gibisinden. Emrah'a sordum. Emrah, darbe ne? Hayırdır inşallah dedim. O da bana anlattı darbenin ne olduğunu. Ya işte askerler, polisler, bir nevi bir iç savaş gibi bir şey çıktı dedi. Daha sonra kapı çaldı. Emrah'ın abisi geldi.
Bir hararet var da Emrah'ta. Hani, hani bir an bir an bir an önce hani çıkalım şeyi vardı. Hani dedim bir, bir sakin, hani bir sakinleşelim. Bir, bir duralım bakalım, hani biz ne olduğunu anlamadık ki.
Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı inanıyorum ki milletçe vereceğimiz e, güzel bir cevapla e, bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır.
Ondan sonra saat on iki miydi? Cumhurbaşkanımızın çağrısı olmaya başlayınca o zaman dedik biz bu iş ciddi galiba. Ne yapalım dedik. Hadi dedim gidelim.
Yan yana oturuyorduk. Yanımdan kalkıp kapının önüne çıkmıştı. Dış kapının önüne. Hiç fark edemedim bile yanımdan kalktığını. Sadece orada bir bakıştık. Arkasına döndü. Bana böyle gerçekten sanki veda edermiş gibi baktı. Ben o an hiçbir şey diyemedim. Normalde de eşim hani söylemeden gitmezdi yani. Hani ben buraya gidiyorum diye. O gün hiçbir şey söylemedi. Sadece göz göze baktık ve gitti.
Arabaya bindik beraber. Vatan Caddesi'ne, emniyete hani gidelim diye şey yaptık. Atış alanı sapağına geldik. Bu arada işte yol biraz tıkandı, durduk. Ben zannediyorum o yanımda. O yanımda zannediyorum. Yani sağıma baktım, bir baktım karşımda. Yani inmiş arabadan.
Tank teretuarların o bölünmüş dibinden yavaş yavaş gidiyorlardı. Onun amacı da hani oradan tankın üstüne çıkmak, hani durdurma meyilimi vardı ama teretuardan tankın üzerine geçerken başka bir araç orada çarpıyor.
Kaç kere aradım. Telefonunu açmadı. Daha sonra üç dört kere daha aradım. Telefonu başka biri açtı. O an bir panikledim. Aklıma kötü şey getirmeyeyim dedim. Siz kimsiniz dedim telefondaki kişiye. Ben dedi bu telefonu yerde buldum dedi. Telefonun sahibi galiba düşürmüş dedi. Orası neresi dedim. Yani nerede düşürmüş dedim. Abla dedi burası çok karışık dedi. Neyin ne olduğunu kimse bilmiyor ki dedi. O an dedi zaten ben bir gittim yani. O an anladım hani Emrah dedim kesin bir şey oldu dedim.
Ben köydüydüm. Köyde selaler verildi. Saat gece iki, üç, iki arası. Seleler verildi. Ben de o zaman yatağa yeni girdim. Yaz günü işim oluyordu. Yatağa yeni girdim. Ezanlar okunduğu gibi, seleler verildiği gibi sıçradım kalktım. Adama dedim ki, "Ula kalk dedim, köyde dedim. Bir bir şey var dedim. Hep sele verildi dedim. Bu neyin nesi dedim. Kalktım, ışıkları yaktım. Harman var evin önü. Evin önünde dolandım. Ama yatamadım. Ben bilirim, yanı içerim. Ayağın oldu be de gafil.
Aldım arabaya, ya Çapa'ya ya Haseki'ye götürürüm şeyindeydim ben. Zeytinburnu sapağına kadar gittim. Orada kapalıydı yol. Orada belli bir mesafeye kadar sırtımda götürdüm. Daha gitmedi. Dizler tutmadı daha. Polisleri gördüm orada, onlardan işte yardım istedim. Allah razı olsun, onlar da yardım ettiler. Arabayla Haseki Hastanesi'ne gittik. Aldılar öyle içeriye. Hani yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Bilmiyoruz. Bekledik sabaha kadar bir haber çıkacak, alacağız diye ama şehadet haberi geldi. Bize şehadet haberi geldi abi.
Eşim sürekli yokluğunu alıştırıyordu bana. Bir gün gideceğim ben diyordu. Hep birlikte kalmayacağız diyordu. Tabii bu sefer ben üzülüyordum, ağlıyordum. Korkma ben seni bırakıp hiçbir yere gitmem diyordu bana. Ama gitti. İstediği olduğu için değişik bir mutluluk var içimde. Çünkü şehit olmayı istiyordu benim eşim. Eğer o mutluysa ben de mutluyum.
Acısı çok. Çok acı verdi. Yatmadı. Yatağını döndürmedim. Su vermedim. Acım demedi. Ben susuzum demedi. Ve çok acı verdi. Ölürsem anca unuturum. Hiç unutmam.
Biz özlüyoruz abi ya. Biz özlüyoruz. Her şey güzeldi. İyiydi. Ta ki başımıza gelene kadar. Yazı kader, takdir ilahi kabul ediyoruz yani. Bunları da kabul ettik.
Köye götürmüştük cenazesini. Köyde görmüştüm. Olduğundan daha güzeldi. Zaten çok güzeldi. Daha da güzel olmuştu. Ben böyle sizin karşınızdayım ama aslında yokum. Ben her şeyimi kaybettim. Her şeyimi kaybettim. Canımı, kalbimi, umutlarımı. Hayatımı bu şekilde sürdürmeye çalışıyorum. O gelmeyecek biliyorum ama bir gün ben onun yanına gideceğim elbette.
Nur gönlünde yatsın. Mekanı cennet olsun, peygamberlerimize yoldaş olsun, ne diyeyim. Benim gözümde daha dün sanki altı yaşındaki çocuk gibiydi. Ben incitmedi, usanmadım, doymadım, usanmadım. Yeri cennet olsun.
Aa, doyamadık ki abi ya. Emanetleri var şimdi bizde. Gelinimiz, bir yavrumuz var. Hiranur. Teselli şimdi biraz orada buluyoruz.
Eşimin vefatından sonra çocuğum dünyaya geldi zaten. Bunun burukluğu içimde var. Ama bir emaneti var bende. Onun için. Onun için ayakta durmaya çalışıyorum. Emanetine sahip çıkmaya çalışıyorum. Hep kahramandı benim için. O benim hep kahramanımdı. Şehit oldu. Yine kahraman oldu. Kızımın da kahramanı olacak zaten. Ama içi buruk olacak.
Ben memnundum kardeşimden. Ailemiz memnundu. Devletimiz de şimdi memnun. En ötesi Allah'ımız memnun. Vatan sağ olsun, devlet sağ olsun diyorsan cansa can, canansa canan. Bir şeyler gidecekse gidecek yani. Ama vatan kalacak. Geriden yetişeceklere de vatan kalacak.